Videomdan ve kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Esallah. Bugün sizlerle beraber bir gün vlog çekeceğiz. Umarım video hoşunuza gider. Sahaya gidip futbol oynayacağız. Video tamamen mizah amaçlıdır. Mizahın dozunu abartmadık. İnşallah hoşunuza gider. O zaman sahaya yolculuk başlasın. Geldik. Şimdi ortamımıza geldik. Yaptık. Öğretmen var galiba.
2 hours later.
Sahaya geldik arkadaşlar. Sonunda 15. sahadayız. Evet, ayakta. Şimdi bu sahada crossbar challenge oynamaya karar verdik. Ben ve kameraman Baranov. Onunla beraber crossbar challenge yapacağız. O da gerçekten bu zor şartlarda bizimle beraber. Buradan onun için de desteklerinizi videomuza bekliyoruz sizlerin hepinizin desteklerini. O yüzden eğlenceli bir video olacak. Böyle serilerin devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda daha ne gibi etkinlikler yapabiliriz, onları da yazın. Eğer bu videoya 100 like gelirse bir sonraki videomuz çim sahada, halı sahada olabilir. Buna göre desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. O zaman challenge'a geçelim. Arkadaşlar biz ekiple konuştuk. Bu sahada crossbar challenge çok da kolay değilmiş. Yani size seyir zevki vermez. O yüzden başka bir challenge düşündük. Yaklaş bakayım. Arkadaşlar kameramanla birlikte kademeli olarak kale çizgisinden itibaren topu yere değdirmeden gol atma challenge yapacağız. Kazanmanın şartı arkadaşlar şöyle bir şey. Ben attım, kameraman atamadı, ben kazanıyorum. Kameraman attı, ben atamadım, kameraman kazanıyor. Ve ödülümüz de var. Burada toplam 200 TL para ödülümüz var. Kazanana bu ödülü vereceğiz. Arkadaşlar ayrıca ben yoruma şartlar koyacağım. Şartları uygulayıp çekiliş yapacağız. Çekilişi kazanan bir kişiye bizden 200 liralık play kod indirimi hediye. O yüzden şartları açıklamaya yazacağız. Şartları yerine getirmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman hop video.
Arkadaşlar ben başlıyorum. Çok zor bir şey değil benim için. Hatta şöyle yapalım. Birinci tur çok basit. Arkadaşlar sıra kameramanda. Ve o da bitirdi. Arkadaşlar ikinci kadememiz burası. Topu yere değdirmemek şartıyla yine atıyoruz. Topun altına girmek önemli. Şöyle. Ve ikinci turda basit bir şekilde bitirdik. Kameraman da. O da çok şık bir bitirişle ikinci turu tamamladı. Üçüncü tur burası. Burası biraz zorlayıcı görünebilir ama erkek işi. Ve evet, üçüncü turda basit bir şekilde bitirdik. Sıra kameramanımızda. Oy, gerçekten harika bir bitirişle. O da üçüncü turu tamamlamış bulunmakta. Arkadaşlar şu anda orta sahaya bir adım kala bir yerdeyiz. Bundan sonraki tur orta sahadan olacak. Bire bismillah deyip atıyorum. Ya Allah. Sakin. Arkadaşlar şimdi sıra kameramanda. Oy, fena. Kameraman neymiş böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sıra orta sahada. Deneyeceğiz bir şeyler.
Trossard uzak mesafe. Trossard, Trossard direkt.
Bir ani bir şey. Şimdi kameraman atışını gerçekleştiriyor. Ve attı. Maalesef kaybettik arkadaşlar.
2 hours later.
Arkadaşlar challenge'ımız bitti. Maalesef kaybettik. Sağlık olsun, belki diğer challenge'larda kazanırız. Şimdi ödül olan 200 TL'yi üzülerek de olsa kameramanımıza veriyorum. Elim hiç el vermiyor ama şerefsiz aldı parayı. Arkadaşlar desteklerinizle güzel bir kamera alacağız inşallah. Telefon yandı. Çok fena bir gerçekten gerilim anı oldu. Telefonu şuradaki çimenlerin oraya attık yani olsun diye. Kameraman da şu an parasıyla hava atıyor. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle serilerin devamının gelmesi istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.